Günaydın arkadaşlar.
Günaydın herkes.
Nasılsınız? Umarız iyisinizdir. Biz bu hafta sonu sabah erkenden yola çıktık. Lokasyonumuz bu hafta Bursa. Yeşil Bursa'da güzel sonbahar kareleri çekmeye çalışacağız. Umarız başarılı oluruz. Şimdi tabii Seka Park'tayız İzmit'te. Burada da bir şeyler atıştırıp yolumuza devam edeceğiz.
Ne atıştıracağız peki?
Aha, büyük bir sürpriz, bilmiyorum. Aslı bir şeyler hazırladı bakalım. Güzel elleriyle güzel yiyecekler hazırlamıştır bize. Nasıl da şımarıyor? Nasıl da?
Ya bu ne? Bu ne bu? Bu nasıl bir yemek yeme şeklidir? Arkadaşlar selam. Şu anda İznik Gölü'ndeyiz.
Evet.
İznik Gölü'ndeki bu suya batmış olan bazilikayı çekmeyi çok istiyordum. Yani drone alma sebeplerimden biri bu olabilir gerçekten. Ve çekebildik. Kısaca tarihinden de bahsedelim. Milattan önce 4. yüzyılda Aziz Neofitos adına yapılmış bir bazilika. İsa'dan sonra 740 yılında da depremler sebebiyle suya gömülmüş. 2014 yılında hava fotoğrafları çekilirken bu bazilikanın varlığı ortaya çıkmış ve günümüzde de zaten bu kuraklık sebebiyle suların çekilmesi vesaire falan daha çok gün yüzüne çıkmış durumda ve kuşlara da yuva olduğu söyleniyor.
Evet.
Aytuğ'cum bil bakalım neredeyiz?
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 İnegöl Domaniç arasındaki harika bir yoldayız.
Süper.
Kesinlikle.
Ya biz böyle hani sonbaharın olmazsa olmazlarından düşündüğümüz bir kadraj olduğu için Domaniç'e gelmeye karar verdik. Yani drone uçurmayı düşünüyoruz burada. Biliyorsunuz benim zaten hani drone'u alalı bir hafta falan oldu. O yüzden de böyle hani kadraj kaygısından, kadraj kaygım daha çok böyle hani kuş bakışı olmaya başladı. Bu sebeple de yani
Biraz drone olunca insan kafasını da değiştiriyor. Yani bakış açısını biraz yukarıdan kadrajlara göre ayarlamaya başlıyor.
evet. Yani fotoğraf makinesini almak istemeyip de sadece drone'la çıkmak istediğim böyle bir şeye dönüştü.
Evet. Kesinlikle. Evet arkadaşlar, yol bizi Su Düşen Şelalesi'ne getirdi. Bakalım nasıl bir yermiş.